Peki. Başlıyorum. İnönü Üniversitesi sormuş bunu. Fx demiş. Fx'i f'de yerine yaz bak. Bu ifade f bileşke, f bileşke, fx demektir. Ben fx'in kaç olduğunu biliyorum. 2x artı m. Ya bu ne demek? 2x artı, şimdi burası da f olunca götürüp kendisine yazıyorum. Bak 2 çarpı 2x artı m artı m. Çarparsam ne olur? 4x artı 3m olur. Bak burayı ne bulduk? 4x artı 3m bulduk. Bunu da tekrar götürüp fd yerine yazıyorum. Bak tekrar fd yani 2 fd dikkat et. 4x artı 3m artı m. Bu da ne demektir? 8m artı pardon 8x artı 7m yapmalıymış. 8x artı 7m. Evet. Kafana takılan bir şey var mı?
Yok.
Peki devam edelim. Diyor ki bunu bul. Ben x gördüğüm yere bunu olduğu gibi yazıyorum bak. 2 üzeri x gördüğüm yere m artı n eksi 2 artı 3 bak. X gördüğüm yere yazdım. Düzenleyelim. 2 üzeri m artı n artı 1 oldu. Bu üslü sayılarda şöyle yazılmaz mı? 2 üzeri m çarpı 2 üzeri n çarpı 2 diye yazılır. Şimdi bunu diyor, bak öyle bir şey yok cevaplarda. Bunu diyor f'li şekilde yaz. Peki bana m lazımsa ben ne yapmalıyım burada? Fm'yi bulmalıyım. Fm neye eşit? 2 üzeri m artı 3. Peki Fn neye eşit? 2 üzeri n artı 3. Bak burada m'leri yalnız, yani 2 üzeri m'yi yalnız bırakacağım. O da kolay. Her tarafı şimdi 2 üzeri m artı 3 ne demektir? 2 üzeri m çarpı 2'nin kübü. Bu neye eşitmiş? Fm'ye. Ben de diyorum ki 2 üzeri m gördüğüm yere ne yazabilirim? Bunu yazabilirim. Bak buraya ne yazacakmışım? F m bölü 2'nin kübü. Buraya da aynı şekilde f n bölü 2'nin kübü. Burada da ne var? 2 var. Peki ben bu işlemi düzenlersem ne olur? Bak şu geliyor galiba. M ile n'yi çarpıyorum. Yani fm çarpı fn bölü 8 64. 8 çarpı 8'i 2'ye böleceğim. 32. Evet mesela bu soru bir tık zor bir soruydu diğerine göre. Ama ben sana şöyle söyleyeyim. Burada gördüğün şeyi şıklarda yoksa ne yapmalıymışım? Benim f m'ye ihtiyacım varmış. X yerine m yazarsam burası ne olur? 2 üzeri m artı 3. Benim 2 üzeri m gördüğüm yere bir şey yazmam gerekiyor. O da neymiş? 2 üzeri m bölü, f m bölü 8'miş. Var mı sıkıntı?
Yok.
Devam. Evet, bu tarz soru çözmüştük. Fonksiyonun tersinde ne yapacaktım? X'i yalnız bırakacaktım. Buraya karşıya atıyorum. Tabi bu y eşittir x kare eksi 4 gibi düşün. Y artı 4 eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü alıyorum.
Peki bu dışarıya nasıl çıkacaktı? Mutlak x diye çıkacaktı. Y artı 4. Şimdi x pozitifte çıkabiliyor, negatifte çıkabiliyor, değil mi? Yani bu reel, yani x yerine yazacağım sayıların içerisinde negatifler de var, pozitifler de var. O zaman diyorum ki x ya eksi kök içerisinde y artı 4'tür ya da x eşittir kök içerisinde y artı 4'tür. Peki y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere y yazıyorum. Yani ne oluyor? Y eşittir eksi kök içerisinde x artı 4, y eşittir kök içerisinde x artı 4. Şimdi A şıkkı var gibi düşünebilirsin. Fakat hangisi olduğuna karar veremiyoruz. Niye A olsun ki? Çünkü negatif değerler de alabilir. O yüzden tersi yoktur diyoruz. Anladın mı? Çünkü iki farklı değer çıkmaması lazım fonksiyonun tersinde. Ben hangisinin tersi olduğunu şu an bilemiyorum. Bu da olabilir, bu da olabilir. Hocam şıklarda var ama şıklarda var diye götürüp bunu işaretlemiyorum. Çünkü ikisi de olabileceği için fonksiyonun tersi yoktur diyorum ben. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki zaten şunu hesaplamamıza gerek var mı? Yok. Çünkü ben biliyorum ki F, yani bak şunun hiçbir anlamı kalmayacak bak. F bileşke F eksi 1x neydi? Bunlar birbirini götürecek, ne kalacak geriye? X. Bunlar bunu götürecek, ne kalacak geriye? X. Toplayacağım 2x. Hocam bunu niye vermişler? Bunu sen zaman kaybet diye vermişler. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki devam. Diyor ki burayı 7 yap. Bak ben şimdi burayı 7 yapacağım. Diyorum ki x kare eksi 6x artı 2 eşittir 7. X yerine öyle bir sayı yazayım ki burası 7 olsun diyor. Tabii sen deneyerek bulabilirsin ama ben şu an öyle düşünmüyorum. Yani şöyle yapalım. Değil mi? Eşittir. Eksi 7 pardon. Ne olur? Artı 9 olur. Şurası eksi 7'ymiş. Artı 9 eşittir 0. Peki bu neydi hatırlarsan çarpanları ayırmadan? X eksi 3'ün karesi eşittir 0. Demek ki x yerine 3 yazınca burası eksi 7 oluyormuş. Ha, bence gerek yok ama yine de bence denemeni isterim. X yerine 3 yazarsam burası ne olur? 9. Eksi 18 artı 2. X yerine 3 yazarsam 2. 3 yazarsam 6. Bak burası kaç geldi? Eksi 7. Cevap neymiş? 1 bölü 3. Var mı sıkıntı?
Yok.
Peki G'nin tersinde 16 demiş. Benim şuraya yapmama gerek yok. Cevap direkt bu. Çünkü bunlar birbirini götürecek de hatırlarsan benim direkt G eksi 1 16'yı bulmam yeterliymiş. Peki tersinde ne yapıyordum? Bunları yer değiştiriyordum bak. G eksi 1 2 üzeri x artı 1 eşittir x'miş. Ben ne olsun istiyorum? Burası 16 olsun istiyorum. 16. Peki 16 ne demektir? 2'nin 4. kuvveti demektir. Buranın 4 olması için x'e kaç yazmalıyım? 3. Bak cevap bu kadar. Bunu niye vermişler? Sen zaman kaybet diye. Çünkü ben biliyorum ki bir fonksiyonla bir fonksiyonun tersi Buraya bak g eksi 1 16 bile yazsan bunlar birbirini götürecek. Direkt bunu bulacaksın. Var mı sıkıntı?
Yok.
Devam. Peki. F0 nedir demiş. Güzel soru. Bunu bir karşıya atalım. Şimdi bu sorudan hiç çözmedik herhalde. Şöyle bir şeylerde de karşımıza çıkmadı. Burada bunu bir karşıya atalım. F x eksi 1 eksi fx ne eşitmiş? 2 bölü 3'e. Bunu da karşıya atıyorum. F0 artı F21 36'ya eşitmiş. Şimdi benim öyle bir şey yapmam lazım ki bunları bulabileyim. Şimdi fonksiyonu tahmin edemiyorum. Peki ne yapmalıyım? Bak bu soru tipi önemli. Şöyle dikkat et. X yerine 1 yazacağım. Ne oldu? F0 eksi F1 2 bölü 3'müş. X yerine 2 yazacağım. Merak etme 21 yazmayacağım. Yani 21'e 20'ye kadar gitmeyeceğiz. F1 eksi F2 o da 2 bölü 3'müş. Bak alt altı toplasaydım şunlar yok olacaktı. Bak şimdi ne yapacağım? Şöyle sorunun hepsini görelim. X yerine 20 yazacağım. Bak F 20 yazarsam ne olur? 20 mi yazayım, 21 mi yazayım? 21 yazayım. 21 yazarsam F20 eksi F21 2 bölü 3 eşit olacakmış. Bak burada hiç x'li ifade yok. Eğer ben bunları alt alta toplarsam bak bunlar birbirini götürecek. Bak hepsini yazmamızın imkanı yok zaten. Bunlar birbirini götürecek. Sen direkt şöyle düşün. Şuralar gidecek. Ne kalacak? F0 eksi F21. Peki kaç tane 2 bölü 3 var burada? Bak burada kaç tane sayı var? 21 tane sayı var. 21 tane 2 bölü 3. F0 eksi F21 sadeleştirdim. 7, 14. Peki ben neyi biliyordum bir de? Bunu karşıya atmıştım hatırlarsan. F0 artı F21 o da neye eşitti? 36'ya. Bak ben bunları alt alta toplarsam F21'den kurtulmuş oluyorum ve F0'ı buluyorum. Peki iki tane F0 ne çıkıyor? 40, 50. F0 neye eşitmiş? 25. Evet, bence zor soruydu. Bunun mantığını anlaman için sen de X yerine 3, 4, 5 yaz, alt alta topla. Evet, kolay bir soru değil. Yani mesela şurada da ona benzer bir şey yapacağız. Ama dikkat edersen çok da böyle kafa karıştırıcı bir şey yok. Çünkü normalde şöyle, ben ne F0'ı biliyorum ne başka bir şeyi biliyorum. Ama demek ki benim 0 ile 21 arasında bir ilişki kurmam lazım. Bak karşıya attığımda ne oluyor? Fx eksi 1 eksi fx oluyor.
0 yazdım, 1'i buldum. 2 yazdım, 1 eksi 2'yi buldum. Böyle yazdım, yazdım, yazdım. En son 21 yazdık. Bak bunlar niye 21'de durduk? Çünkü bana F21'li bir ifade lazım. Bunların hepsi birbirini götürdü. Bir tek F0 ve F21 kaldı. Mevzu şu, bak burası 2 bölü 3. Kaç tane 2 bölü 3 var? 1, 2, 21 tane 2 bölü 3 var. Sonrası zaten bilinen işlemler. Evet, biliyorum seni zorladığını bu tarz soruların, yani çünkü bu tarz sorularda herkes zorlanıyor. Bence birkaç defa kendin yazarsan, mesela kendin yaz, 3'ü yaz, 4'ü yaz, 5'i yaz, alt alta götürdüğünü gör, sonra daha kolaylaşacaktır. Ben yandaki soruya geçiyorum. Bak şimdi ne yapacağım? Bu birazcık daha farklı. 7'yi vermiş, 1'i istiyor. Bak. Benim o zaman bu 7'yi bir şekilde kullanmam lazım, değil mi? Peki ben burayı nasıl 7 yaparım? Bak şimdi. Burada x yeri 2x artı 1'in ne olmasını istiyorum? 7 olmasını istiyorum. Karşıya attım. 2x eşittir 6, x eşittir 3. Bak x'e 3 yazacağım. F7 eşittir. 3 yazarsam 6, 5. F5 artı x yerine 3 yazdığım için 3. Ben F7'yi biliyordum, 3. Bak F5 kaç çıktı? 0. Bak bunu biliyorum. Artık F5'i biliyorum. Bu sefer de F5'i kullanmalıyım. Bak şimdi. Ben burası ne olsun istiyorum? 5 olsun istiyorum. Nasıl 5 yaparım? X yerine 2 yazarak. Bak x yerine 2 yazarak F5 2 yazdım 4, 3 F3 artı 2. Ben bunun 0 olduğunu biliyordum. Karşıya attım F3 ne oldu? Eksi 2. Peki ben bunun yeri şimdi de 3'ü kullanmam lazım. 3 yazmam için de 1. Zaten soru çözülmüş oluyor. Bak bir de x yerine 1 yazıyorum. Ne oluyor? F3 eşittir F1 artı 1. X yerine 1 yazdım. Bak burası kaçtı? Eksi 2. Karşıya atarsam ne olur? Eksi 3. Peki bunun bu şekilde çözme şansı yok mu? Var tabii ki. Bir de hani öyle çözelim. Ben hani şurada sana kendin yap dediğin şeyi ben yapmak istedim. Bak şimdi bunu karşıya atıyorum. F 2x artı 1 eksi f 2x eksi 1 eşittir x. 7'yi kullanmam gerekiyor. Ne olursa olsun 7'yi kullanmam gerekiyor. 7'yi kullanarak 1'e ulaşmam için büyük olanı 7 yapıyorum. Çünkü 2x artı 1 2x eksi 1'den daha büyüktür. O yüzden burayı 7 yapmaya çalışmam lazım. O yüzden de diyoruz ki x yerine ne yazıyormuşum? 3. Bak ne oldu? F7 eksi F6 5 eşittir 3. X yerine 2 yazıyorum. F5 bak bunlar az önceki gibi birbirini götürecek.
F4 F3 eşittir 2. X yerine 1 yazıyorum. F3 eksi F1 eşittir 1. Bak alt alta toplarsam az önceki sana kendin yaz dediğim yeri bir kez daha açıklamış oldum. Bak alt alta topladım gitti. Alt alta topladım gitti. Ne kaldı? F7. Burada ne kaldı? F1. Burası kaç yaptı? 3, 5, 6. Bunu da zaten biliyordum. 3. Karşıya attım, karşıya attım. Eksi 3. Çünkü bu taktik niye önemli? Atıyorum F70'i verseydi, F1 isteseydi tek tek yazma imkanım yoktu. O yüzden bu taktiği anlamak zorundasın bir şekilde. Ama yine de kafana takılan bir şey varsa mutlaka sor.